Malzeme şöyle yani Kastamonu ortalamasınca ucuz. Yani birine bakarsan bir milyon yarışıyor aşağı yukarı da benim kadar ucuz değil.
Fatih. Şey yapıyor bak.
Et yapıp satıyor mesela. Kendisi bir yerden alıp da kendi kasap reyonu olduğu için sen dükkanda satarsan 15'e döneri, bu burada satıyor 10 kağıda.
Bir de tarihi yakın
Niye zaten 5 alıyor, 5 katlı üstüne koyup kazanıyor zaten.
tarihi yakın ürün de götürüyor.
He.
Elinde durmuyor. Uçuyor gidiyor.
Ya mesela kaç gün var bitimine, 10 gün var. Alıyor geliyor bunu mesela. Bir koyuyor reyona. Zaten millet kepeci ucuz diye alıyor.
Fatih.
Alıyor kütür kütür alıyor.
Ha.
Hadi biraz orada yukarıdan at.
Koru etti ya burada.
Ha getirdim ben koru. Ya en iyi şey.
O koru yeter ya mi?
Fatih. En garantisi et. Hiç durmuyor. Et var ya. Uçuyor. Böyle bir adamın ağırlaşabilsen var ya mesela et. Hayvan yetiştiremezsin. Ya
Bizim burada nasıl oluyor ben anlamadım ama.
Ya.
şimdi bu var ya. Bak baba.
Sağlam et satılıyor burada herhalde ya. Nasıl oluyor lan?
Ya ben hasta.
Kimse de para yok. Nasıl iş lan bu?
Kimde para yok ya?
Taşköprü'de insanlar.
Sen iyi misin?
Sen ne diyorsun ya?
Olmaz mı lan ne diyorsun sen?
Para olmaz mı ya? Suyu yıkayayım mı bunu <laughs> suyun içine?
Duman birazdan gelmeyecekmiş.
Evet, mangalımız hazır.
Esam. Bak bak.
Şu anda burası Taşköprü'ye bağlı Dere Karaağaç değil mi?
Bak. Bana dursun.
Aha.
Evet. Şu anda semaverde çayımız da hazır.
Abi bu her yeri selfie yapar. Eğer aslında var ya bunu ölene kadar selfie yapar bu.
Şu anda Şaban da benim hakkımda konuşuyor.
Bu ya bu öyle bir şey ya bu.
İleri geri.
Bu manyak başımıza bela ya bu bizi.
<laughs>
<laughs>
Adam hem canlandırsın hem adam hakkında konuşsun.
Değil mi abim?
Hayır.
Bak.
Tamam kardeşim var mı istek? Allah'a emanet. Görüşürüz. Hadi. Hadi.
Gamazgil'den Gamazgil'e gelen tavsiye.
Hadi iyi akşamlar.
Depoyu derede vurunca atın bir yere dedi.
<laughs> Evet, mis gibi doğa yemyeşil şu anda.
Niye?
Çok güzel bir hava var.
Şeyin, dedenin ismi de geçeyim ha.
Burası kimin köyü? Rıfat.
Rahmetli Ürfetlilerin köyü bu.
Ha evet, Rıfetlerin köyü burası.
Ürfetlilerin evi bu da.
Ha.
Evi de çek.
Dedenin evi evet. Rahmetli Rıfetlerin evi burası. Hey gidi dedem. Dede.
Ya adamı ya maşallah.
Ne hayvan götürdü dedeyle be.
O da bir anda
Boy, posta, o. Ya hepsi
Ha.
maşallah boy var.
bir anda öldü ya.
Bir anda, bir anda.
Hiçbir çekmedi lan.
Hiçbir çekmedi Cenab-ı Hak. Hiçbir çekmedi. Allah'ıma ya.
Allah bizi ölmez. Yanar o kadar.
Hepimizin sonu öyle olsun.
Amin abi.
Rıfat demlendi mi?
Yanar canım o. Ne çay mı içeceksin hemen?
Karnım acıktı benim la.
O zaman önce yemek ye sonra içersin. Hemen demlenen çayı ne edeceksin?
Tamam soruyorum ben demlendim diye Allah Allah.
Adam çamı as gel bunu diye orada da selfie yapar diye.
Yapar.
Neyle tanıdıysa bunu.
Çamda da yapar.
Değil mi?
<laughs> Kim?
Öyle diye Fatih.
Kameranın
Nerede diye?
Şama as diye
foto şey olsun.
Ha.
sallansın diye yine selfie yapar diye.
Ayıp ediyor o daha güzel.
Esas diyor.
Tıklan böyle kırgına. <laughs>
Hatta.
Atma.
İki sofra koyalım. Biri oraya biri buraya.
Ha ha.
Televizyon yanında yani.
Birimiz şeyin üstüne yiyelim.
Bezin.
Bezin üstüne birimiz de. Mesela şu tepsiyi onlara verelim.
Karı zoba yatınca zobayı yakacağız ya. Ekmeği atın yukarıda bir tane
Baba ya bu şimdi biri aldım ben bunu.
Ha.
Sanki bu
Çayı güzel demle ha.
Ya o çok güzel. Bir almamış bunu. Ben onu bulamıyorum.
Yıka yıka ha.
At onu oraya. Şundan.
Hı.
Şeker al yavrum oradan. Bize tencere şuraya koy.
Tamam.
Onlar da oraya koy.
Tamam.
Öyle ayağla al.
Bana da şu ya.
Ha ha.
<laughs> Kendim yerim ben orada.
Gel.
Sen etin içine torpil koydun.
İyi dur. İstersek alırız. Tamam.
Kediye yedi.
Yeter yeter.
Kedi yetmezse kediyi kaçırmam bak.
Arkadaş hadi.
Hadi toplaşın.
Emmi.
Ya şerefsiz arayan telefona bakmıyor ya.
Bu normal ekmek daha.
Tamam.
Fatih nerede?
Gel hadi lan.
Ayakkabımı çıkardım. Burada bir dakika var ya. Hay biraz.
Fatih abi!
Baba biraz onu çekseydiniz ya
Gelme sen sakın.
Ana.
uzunlamasını.
Ne ya?
Evet
Niye bu
İyi işte ya,
bezi.
yetmiyor mu?
iyi işte.
Sığar sığar.
Sen mi?
Bak bir kişi Fatih abi oraya otur, iki de şöyle otur işte.
Ayıp edin.
Emmim ortadan hem o yandan hem o yandan yiyecek
Ayıp edin.
Ha kanka.
kesin.
Eko sağ gari.
Anne bir sürü şey plastik bardak var kullandı.
Ya bu adamla aşağı oturamıyor musun sen?
Ben uzatırım abi, sıkıntı yok.
Ha o şöyle otur şimdi şuraya da.
Ha, ben uzatırım.
İyi.
Şuraya şöyle otur oğlum.
Geri gelirken
Hadi buyurun.
Evet şu anda kanat kızardı.
arabanın altında kaldı, ışıktan geçti. Döndük. Işıkta yine yakalandı.
Satı.
Video mu?
Tepesine kadar gittim. Tam buradan şöyle yapışacak.
Yine işin iyi.
Bizim arkadaş tabancayı bir kere
Dere Karaağaç'ta bile buluyorsunuz ya.
Nereydi bura?
Dere Karaağaç.
patlattı beynine.
Ürfetli Dere köyü bura.
Tık gitti.
Rıfat'ı görebilirsin.
Ben eve bıraktım onu.
Evet, Rüfetti'nin köyü, Derekağaç köyündeyiz, Taşköprü.
Ben Asya'ya gittim. Bizimkiler <laughs> taşıdı götürmüşler.
Evet şu anda.
Hadi buyurun.
Erko al.
Ha.
Ekmek mi var çocuklar hadi. Yalan yeme var.
Geliyorum abi ben şöyle.
Kedi bakıyor biz yiyoruz.
Allah Allah.
Ekmek mi?
Kardeşlerine selam söyle.
O da şimdi sevaplanacak ama.
Kanat.
Kardeşlerim yok ki benim ya.
Niye ya? Satılmış dere, Mehmet Dere, Bekir Dere.
Ha. Daha var.
Arıyor.
Yer değil.
Ya abi ne yiyecek?
Akıllım.
Adam diyor ya zaten boşuna. Türkiye'den araştırdım, kaçtım bundan tuttuğumuz yok. Bu da onlardan. Ben boşuna demiyorum.
Şunlar doldu.
Bizim sülale açık şey değil.
Atatürk öyle demiş, ben demedim.
<laughs>
Kanki çaylar tavşan mı la?
Evet, yes, yes.
İyi, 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 iyi. Yet, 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 yet.
Buna kalk.